Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz Altun. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı videolar çekeceğiz. Arkadaşlar, önceki videom korku videosuydu. Onu da izlemeyi unutmayın. Durun bir saniye. Tekrar gireyim şuna. Şöyle. Şöyle. Tekrar gir. Bu neden böyle oldu ya? İnternet çekmiyor. Durun bir saniye. İnternet. Durun bir saniye. Girelim şimdi. Heh. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oha dememe challenge yapıyoruz. Daha fazla böyle videolardan gelmesini istiyorsanız videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Ah. O kelimeyi söylemem ben kesinlikle. Aa. Kendisi yavaşlattı. Sonradan ama doğru ya. Nasıl yavaş yavaş düşecek onlar. Ay, slime. Slime'ımı getirin bana. Slime'ım. Bu ne? Dondurma mı? Dondurma yerim. Veya pastaysa. Pasta herhalde bu. Güzelmiş. Bu ne? Çok güzel. Eğer onu bir daha şey yaparsan öldürürüm seni. Öldürmem de dava <laughs> açarım. Açamam da bir daha izlemem seni.
Arkadaşlar bakın çok rahatlayacaksınız sesinden. Lan açılmıyor. Heh. Sesi çıkmadı. Ha neyse boş verin. Uf. Ben şöyle videoları çok seviyorum bak. Arkadaşlar o kesilmiş mi kesilmemiş mi? Göremiyorum. Abiler, ablalar kesilmiş mi kesilmemiş mi? Ya kardeşler. Bu kesilmiş mi kesilmemiş mi? Ona göre söyleyeyim, 9 yaşındayım. Ona göre söyleyeyim yani. Abi, abla, <laughs> abi, kardeşim falan öyle dersiniz. 9 yaşındayım. Hadi devam. Bu devam ediyor. Yoksa bu başka mı? Başka herhalde. Arkadaşlar bu başka mı, yorumlara yazın. Dakikası ve saniyesini de. Yoksa anlamam ben. Durun bir saniye. Devam edelim. Of! Arkadaşlar böyle bir sıcak bıçakla bir eriyor ya. Üf. Şarkıyı çok seviyorum. Arkadaşlar videoda duyduğunuz ses aslında benim sesim değil. Yani benim sesim de ondan daha güzel. Yani şey, buradan görüyorsunuz ya beni. O yani şey, YouTube daha kısaltıyor. O yüzden şey oluyor. Ana bunlar nerede satılıyor arkadaşlar? Bana söyler misiniz? Ben de alayım. Slime mi ya bu? Arkadaşlar yorumlara bunu da yazın. Slime değil mi bu? Like ve abone olanlar candır.
Bu ne ya? Az öncekinden mi bu? Beyaz hali herhalde. Arkadaşlar hiç sihirli kelimeyi söyledik mi? Yorumlara yazın. Siz ne zaman söylediniz? Ben ne zaman söyledim fark ettim de. Ama ben demedim diye hatırlıyorum. Yalan söylemeyin. Videoyu izleyeceğim, bakacağım. Yoksa yorumlara yazılan adını söyleyeceğim. Onlara <laughs> dış çevre atacağım. Yani bir daha benim videolarımı izleyemeyecek. Ama izlesin ya. Sadece yorum atmasın. O yalan söyleyenler. Bu hiç rahatlatıcı değil benim için. Sizin için rahatlatıcı mı? Onların hepsini ben yapmak istiyorum böyle. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Bir tanesi ezilmedi. Onu da yap. Heh. Durun. Başka var mı acaba bundan? Varsa bir hangi renk şey yapalım. Yokmuş. Üzüldüm buna. Orada kaldı bak. Orada kaldı, yere düştü mü ne o? Düştü mü ya o? Çok rahatlatıcı ama bunlar. Daha kaç dakika var? Her 8 dakikaymış normalde bu. Ne? 8 dakika. Birazdan bitecek arkadaşlar bu. Bitti, yeni videoyu izleyelim.
快手，看见每一种生活。
Ay bitti zannettim. Şu an kaçıncı dakikadayız? 9. dakikadayız. 12 saniyedeyiz. O zaman 15. dakikada bırakalım arkadaşlar. 15. dakikada 25. saniyede. Daha az da olabilir. Veya daha çok da olabilir. Ay çok rahatlatıcı arkadaşlar bunlar. Çat çat.
快手，看见每一种生活。
Tamam anladık. Çat hi hi. Aa o ne? Ben de istiyorum. Bana da alın arkadaşlar. Her attığınız bir like bir TL olsun. <laughs> Ben de alayım. Yorumlarda yazın da bilip de alayım. Bilmeyerek almayayım. Arkadaşlar bunlardan rahatlıyor musunuz? Yorumlara yazın. Ben çok rahatlıyorum. Hayır onu niye sıcaklatıyorsun ki? Böyle oyna sadece. Bunlardan fazla çıktı ama ya. Bunlardan artık rahatlamıyorum.
快手，看见每一种生活。
Böyle bir basıyor gidiyor. Bir basıyor gidiyor. Arkadaşlar diğer YouTuber'lara belki öbür mesela Delimine, Emre Özdemir, Onur Omur, Fatih falan o videoları izleyenler, onlara like atanlar varsa, bana like atmayanlar varsa çok üzülürüm. Bu videoya en az 13 like istiyorum. En az ama. Ortada 23, en fazla da 42 like istiyorum. Bunu ben sevmedim onu. Atatürk şeyi varsa severim. Vardı herhalde. Ya ben resimleri hiç sevmiyorum ya. Ama bu güzel olabilir. Aa, çok güzel. Onu çıkartacaklar oradan. Arkadaşlar onu çıkartacaklar. Ondan sonra fış diye. Çok güzel olacak sonra. Bir çıkarmadı. Oraya bir şey yaptı. He, boyayıcı şey. Boyuyor arkadaşlar onlar onu.
O nasıl çıktı be? Allah Allah. Ne ilginç şeyler var. O nasıl yapmış o? Ey sadece elmadan yapsaydım ben sana... Bu arada arkadaşlar bu yaratıcılık gibi şeyler oldu ama. Bence elmadan yapsaydın hepsini daha güzel olurdu yani. Kuyruğuna bir şey demem. Ama yüzü falan elmadan olsaydı daha iyi olurdu bence. Yapıştırıcı koymadın değil mi? Yenilmez sonra. Orasını kesiyor. Hayır. Ben sevmem öyle şey. Ağzıma batar. Ben ilk sapığa döndüm. Çince şeyler yazıyor. Veya Japon. Çin yazısı mı? Daha şey değil. Ben böyle resimleri çok seviyorum ya. Onları oradan çıkarttım. Üf, çok güzel. Arkadaşlar biz bunları izledik. 4 dakika olmuş. Can kaçıncı dakikaydı? Tabii 2 dakika sonra video bitiyor. Bir dakika. Bir dakika sonra video bitecek. Tam 45. saniyede başlayayım bitirmeye. Daha sonra izleriz bunu. Daha fazla like gelirse tabii. Hadi. Hadi yap da bitmeden şey yapayım. 43 arkadaşlar unutmayın. Ben unuttum mu? 42 mi yapacaktım? 44 mi yapacaktım? Geliyor. Geliyor. 43 de bitiyor. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Görüşürüz yani. Cansınız.